Konnichiwa, Rusya serimize devam ediyoruz. Bu bölümde Almanların kolunu, ayağını, bacağını, bir yerlerini kırmaya çalışacağız. Gene başaramayacağız yüzde doksan dokuz ihtimalle. En azından deneyeceğiz e, böyle bir şey. Süvarileri basmamamın mutluluğuyla en azından Almanlara bir şeyler yapabiliyorum, zarar verebiliyorum. Bu güzel. Onun dışında Almanya bizim elimizi, kolumuzu, bacağımızı biraz kırmış olabilir. Önemli değil. Biz de onunkini kıracağız inşallah. Çok sanmıyorum ama <laughs> öyle bir ihtimalin olduğunu. Ben Avusturya Macaristan'ı çok rahat ediyorum şu anda. Şahsen onu düşünüyorum en azından. Ya Avusturya Macaristan'ın bir boku yok şu anda. Rahatız, mutluyuz. Derdimiz, kederimiz yok. Budapeşte'ye gireceğim yakında. Ee, bu sürede bu arkadaşı paket atacağım ya oraya, dur. Bunu atabiliyorum en azından. En azından Avusturya Macaristan denen arkadaşa paket ata ata ayağını, kolunu, burnunu, önemli yerlerini kırabiliyoruz. Ee, şuraya gireceğim bu arada. Tek isteğim Romanya'nın Avusturya Macaristan sınırına asker koymaması. Gerçekten bunu çok istiyorum şu anda. Ya Budapeşte'ye de girmemek olmaz cani. Burada zaten tek abi Allah kahretsin sizi ama. Vurmayın artık, yeter ne olur. Serdar yeter. Yeter be Serdar gülüm. Abi yürü git be. Vur kardeşim Budapeşte'ye. Bu adamın bütün şeylerini ele geçirdim. Bir tık benim orası kalmış orada. Önemli değil o. Saldırmayın kuzum, saldırmayın. Lodz bu arada kaybedilmemeli. Oğlum Lodz'u sakın kaybetmeyin lan manyak herifler. Almanya'yı bayağı bir büyük koz veririm ben o zaman. Gerçi artık bu saatten sonra Varşova tarafından itilmem zor benim. İşte aptal saldırıları bir durduralım. Onun yerine şuraya saldıralım. Mantıklı bir şekilde. Okey, ittiriyoruz. Birazcık daha dağların arkasına girebilirsek aslında işte rahat ederiz. Dağılın hocam siz. dokuz division buraya koymanın bir anlamı yok ama. Vardır bir Maraşil'imizin bildiği ya. Ee, şöyle yapalım şunu. Toparlamayacak büyük bir ihtimalle. Budapeşte'ye girelim direkt abi o zaman. Daha mantıklı.
L G B T savunma şeylerimiz de güzel gidiyor şu an burada. Bulgar birlikleri mi tutuyor burayı? Peki. on altı yılına girmişiz bu arada. Ben bir yıl önceden şu tüfekleri alacağım direkt. Saldırmayın lan oraya. Ve başardık yarmayı bu arada burada. Ne işimize yaradı, hiçbir işimize yaramadı. Aynen öyle. Hayır ya. Gene o aynı şey olmasın. Salak mısınız? Memeli önemli yapan aslında bu. Nehir arkası olması. Bizim gibi bir imparatorluk için orası önemli bir savunma noktası işte. Orayı alabilirsek. Ra- Siktir git bu arada. Siktir git oradan. Kanka ya yürü git ya. Öf, asker çekip çekip duruyor şerefsiz. Ee, üretimimiz bittiyse şöyle yapalım. Askeri üretmeye devam edeceğiz. Şöyle. seksenlik yoksa altmışlık bölgelere full askeri şeyler üreteceğiz. Osmanlı savunuyor bu arada bu adamı şu anda. Garip. Ee, ne alabilirim? Ya ekonomiden gitmek şu an daha mantıklı benim için. Ee, on altı yılı için şunları alalım. Kalanları. Aga savunursunuz ya. Keşke oralara sur çekseymişim ben. Ordunun umurunda değil bu arada galiba buralar. Ya gene büyümüş ki aptal bölge. E çok kötü bu benim için gene. Her zamanki gibi. Salak mısınız ya? Geç şuraya. Ya bir şey yok Eastern'da, manyak mısınız siz? Gerçi beni kastetmemiş olabilir bu sefer. on altı yıl için destur... Abi almaya da gerek yok ki, bunları üretmiyoruz nasıl ama olsun. Elimizde bulunsun ya. Yürü git, bu ne? Adam or dünyayı getirdi gene karşıma. Okey. E şu an gayet iyi her şey. Dalga mı geçiyorsun? Abi birlik spamlanıyor. Aa.
Abi Allah kahretsin ama seni gerçekten oyun ya. Abi salak mısın? Şuraya vuramıyor musun? Abi ne manyak bir şey bu ya. Böyle bir mantık olabilir mi? Hayatımda bu kadar aptalca bir şey görmedim. Vur şuraya. Paketi atmam lazım bu arada benim. Şuradaki yollarını alalım bari. General öldü bu arada galiba, evet. Çok teşekkür ederim oyun. Oğlum bu da peş diye adam boş bırakmış lan. Girelim o zaman. Abi kanka şu Allah belanı versin orada. Şuraya tıkla. Ne olur şuraya tıkla ya. Adamı itebildiğim her yerden itmem lazım. Şuradan itebiliriz. Belki paket atabilirim şu birliğe. Tabi öyle bir şansım olursa. Şu birliği benim biraz daha büyütmem lazım bu tarafa doğru. Hatta şöyle yapmam lazım. <sighs> Keşke girebilsek artık şuralara be. Lots'a destek göndermem lazım. Buradan gönderebilirim. Varşova'dan şöyle iki birim çekip. Çok güzel. Aferin size. Mükemmel tutuyorsunuz hatları. Burayı da ittiremeye ver be.
Ya bu birliklerin tutması lazım orayı bu arada. Ya tutun aga şurayı yani. Tut bir zahmet ya. Sanki sana yüz binlerce şey saldırıyor. Division saldırıyor. Onun dışında fena değil gibi şu anda. Hay Allah kahretsin ya. Şöyle yapacağım o zaman. Şuradan yarayacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan da yarayacağız daha doğrusu. Ne? Onu alın be. Şuradan yarabilsem şurada güzel bir paket olacak. Alman da beni yarıyor her zamanki gibi. Çok güzel. Bir rahat durmuyor arkadaş. Ya paket atamayacağım büyük bir ihtimalle. O yüzden şuraya saldırı şeyini vereceğim. En azından şu cepheyi küçültelim artık şurada be. Mükemmel mantık gene. İki birimi de şuraya gönderdim. Ekonomik e, olarak kötü değilim o kadar ama. Ya şuralar yarılsa zaten yarılacak bu adam. Komple de. Burası gene bayağı bir ordusu var çünkü adamın burada. Osmanlı'nın filan da birlikleri var orada. Nerede? Peki. Donanma da koymamışlar buraya. Osmanlı'ya paket atabilirim bu arada. Büyük paketler belki. Şöyle bir paket belki birliklerini falan yok edebilirim.
Şöyle yapalım. Usta bir yere çıkmasan be oradan. Şöyle yapalım bunu da. İttiriyoruz en azından Osmanlı'yı. Yani çok büyük başarı değil ama şu anda. Kanka ben oraya tıklamadım. Boş yapma. Geç şuraya. Abi tüfek yok. Şaka gibi. Müttefiklerimden de çok teşekkür ediyorum. Yani çok yardımcı oluyorlar gerçekten. Ben direkt buraya paket atayım o zaman. O, o şey yapacağım. Üstünlüğümüz bayağı bir var burada. Nasıl olsa. Orayı da kaybetmeyin be gülüm. Aga Lots'u kaybetmeyin işte ya. Nereye gidiyor bu birlikler? Şöyle yapalım. E, verebildiğimiz kadar e, motorizasyon verelim birliklere. Evet, burası da tamamlanmış. Güzel. Bayağı bir büyük paket olacak burada. Macar'ın orduları şu an zaten bitik. Yani bizi ittirme ihtimalini hiç göz önünde bile bulundurmuyorum. Yapamaz çünkü. Hiçbir şart altında şu anda yapamaz. Buradan da ittirmeye çalışıyor. Öyle bir hikaye yok. Ya Avusturya Macaristan cephemiz on numara bir şekilde gidiyor. Şurayı da bir düşürebilirsek rahatlarız. Ya bu benim paket işi olabilir mi acaba ya? Bir ihtimal. Ama artık bir şey bildirim gönderme bana, umurumda değil. Ya ay siktir git, çağırıyorsa çağırsın, bana ne? Ya bildirimleri nefret ediyorum şu HOİ dördün ya. Bana ne, adam şeyi çağırmış. Ya ne yapayım yani, benim cephemde değil. İlgilenmesi gerekenler ilgilensin kardeşim.
Alman çok kötü itiliyor bu arada. İtilmiş de. Şu Budapeşte'ye bir giremedim var ya, o kadar çok içimde kaldı ki. Yine mi asker çıkıyorsun? Allah senin belanı versin. Gerçekten Allah seni kahretsin çocuk ya. Bana ne Asir'den. Abi bak bu sefer de birlik çekti. Az siktir git be. Ya kanka deli misin nesin, birlik çekiyorsan niye buraya çekmiyorsun? Bak birliği geliyor geri getiriyor buradan. Hani düşünemiyor da şey yapmayı. Burada paket attık be. Vay anasını satayım. Usta şuraya vur bari düşsün şurası artık be. Ya bana ne Marksistlerden anasını satayım. Ah, şurası kaldı bir tek. Düşmeyen. Biri ölmüş. Pek umursamadığım biri büyük ihtimalle benim. Alman olduğu için çok önemli bir insan değil. Kötü bir insan zaten. Alman çünkü. Aga siktir git şu cepheden. Bakamıyorum her saniye zaten. Aa yeter lan, siktirin gidin şuradan. Bu ne abi? Sen niye buraya saldırıyorsun salak gibi? Sen niye buraya saldırıyorsun? Allah'ını sevdiğimin memleketinde bir tane mantıklı komutan yok mu yani? Ya abi iki bir birim kalmış ya. Bir salsa şu gerizekalı şerefsiz beni. Her şey çözülecek lan. Adamın askeri yok anasını satayım şurada be. Ya her bok niye bu kadar kötü gidiyor şu seride şu an bilmiyorum ama. Çok kötü gidiyor. O kadar mükemmel.
Ama olmadı bu be. E şu an cepheye devam ediyorum ama o düşmeyecek gibi ya bu arada. Diye kaydı durdurdum. İçimi döktüm bir güzel ama <laughs> olmuyor. Kaiser küfürü seviyor galiba. Ama bir siz salaksınız ya. Abi şu Allah bin bir türlü belanızı versin gerçekten. Yani ne diyebilirim ki daha ya. Ya tüfek yok mu? Gerçekten mi? Tüfek yok mu abi? O kadar üretiyoruz ya şurada. Ya bu cephenin de Allah belasını versin, tamam. Saldırmayın. Gerizekalı olduğunuz için anasını satayım. Küçücük yeri ele geçiremiyorsunuz. Çok güzel. Şurada mükemmel bir plan var ama aptal A I sürekli bir yere vurmaya çalıştığı için olmuyor ya. Bir dinlen, ne olur dinlen. Siktirin gidiniz topraklarımdan beyefendi. Helal olsun. Ne, ne işe yarayacak çok merak ediyorum arkadaş. En azından asker çekeceklerdir burası için. Orası kesin de gerçi. Ok. Ya of, oraya tıklamadım. Tıklamıyordu artık bir yerden sonra oyun ya. Gerçekten. Ya siktirin gidin, böyle ordu mu olur Allah aşkına ya. Şurayı nasıl kaybediyorsunuz? O kadar kastırdık, o kadar şey yaptık anasını satayım. Saldırmayın şuraya. Ordu çöp bu arada şu anda. Tüfek yok anasını satayım. Üretilmiyor. Bir saldırı yapalım diyorum, tüfek stoğumuz direkt yok oluyor. Cephe savaşının kötü tarafı bu. Abi buradan ittirilmeyin bak, bu kadar asker var. Bu kadar mareşal var burada. Kasmış birlik var. Mal mal izlemeyin bari ya. Ya illa ne yapayım? Aptal aptal counter mı yapayım yani? Bunu mu istiyorsunuz? Birlikler bu kadar kasmış yani. Bir zahmet tutun be. Ve şunu da aldık bu arada. Dur abi dur dur. O saldırı olmayacak. Onu başaramayacağız gibi.
Şuraya girip bir paket atabilirim. Winter Expert ve... Aa, keşke bunu alsaydım. Gerçi Winter Expert. Yani. Neden olmasın? Van'a filan da girelim o zaman ya. Direkt hiç şey yapmadan. Şu kıyı kesimini filan da alabilirim büyük ihtimalle. Onun dışında. Yani cephe aynı cephe, hiçbir şey değişmiyor. O saldırı gerçekten işe yarasaydı mükemmel olurdu ama yani o zaman Almanya'yı bayağı bir paramparça ederdim orada. Birlik sayısı bayağı bir azalacak, azalacak, azalacaktı. Çünkü oradan bir güzel counter yapabilirdik. Başaramadık abi. Şurada bir küçük bir çukur açabilirim. Kendi tarafımıza. Ben sadece şu an buraya ele geçirmek istiyorum bu arada. Yani buraya paket atamayacağım belli oldu. Bayağı bir dağıldık anladığım kadarıyla. Orası şuraya tıklamak istiyorum. Abi yani şuraya tıklamak istiyorum ben. Neyse az önce gördüm en azından ne olduğunu. E, düzlük alanmış, oraya geçeriz. Şurada güzel paket var. Osmanlı ve zaten Osmanlı kuvvetleri var burada da. Osmanlı şeyini kendini savunamıyor şu anda. Deli gibi kendisi attrition yediği için kendi ana karasında. Çok sıkıntı o ya. Kendi karanda attrition yemek. Savunuyor, savunamıyorsunuz çünkü bir yerden sonra orayı. Attrition'dan dolayı. Ordu aç olunca tabii savaşamıyor. İki birim geliyor ya, tutarız orayı. Kanka oraya sağ abi tıklamadım oraya. Boş yapma oyun. Ben buraya nazik bir şekilde tıklıyorum. on dokuz on altının neyini alabilirim? Ya bunları alsam da bir işe yaramayacaktı. Alalım bari. Ordumuzda vardı galiba şey. Bizim dağcı. Emin değilim ama. Bütün birlik mi çekiliyor oğlum? Şaka mısınız siz ya?
Ve buradaki paket sonunda bitti. Buraya geçemeyeceğim zaten, boş ver. O burada niye ben bu kadar attrition yiyorum ya? Aa, burası önemli o zaman. O burası bayağı bir önemli o zaman. Ben burayı almazsam attrition'a ölürüm. Direkt oraya yürüyelim o zaman. Ve buraya da bu arada saldı Osmanlı burayı. Buraları saldı bize galiba. E girelim. Samsun'u vesaire de alıp burayı biraz daha güvenli hale getirebilirim herhalde artık. Hala Budapeşte düşmedi. O biraz kötü oldu ya. Oraya girmeyi bayağı bir istiyordum ama. E, her hayal gerçekleşmiyor imiş. En azından Almanları artık durdurabiliyorum. Bu da bir başarıdır ve ben Memel'i geri almak istiyorum artık. Bence bu kadar birimle geri alırız. Aynen, kolay bir şekilde alıyoruz. Ya bu tarihte artık sıkışıyor ya cepheler normalde de. Hmm. Evet. Var mı ki Osman'ın burada? Yok ya. O sıkıntı olur. Aslında ilerlemek cidden sıkıntı şu anda. Hiç ilerlememek daha da iyi. Belki Sivas'ı alsak bir şeyler düzelir. Emin değilim ama. Yani bir Sivas'a şey kurmak lazım ya. Ee, supply hub. Okey, hoş geldin hocam. Fighter'a gidebiliriz ya. Skorsky. Siz şu adama girin. Bu arkadaş girecek oraya zaten. Yani Doğu Anadolu işgalde en azından. Bunu başardık be. Bunu başardık en azından. Övünebileceğim şeyler şu an çok az benim gerçekten ya. O biraz kötü ama. Benim burayı çok istemememin sebebi şu. beş birim, dört birim Alman askerini burada yok etmek çok işimize gelecek. Hem cephe küçülecek bizim için. Ve bu saatten sonra Almanya'nın beni ittirme ihtimali söz, söz konusu bile değil. Artık bundan sonra paket atmaya çalışabiliriz. Ya bunu derken burası ittiriliyor olabilir. Olur öyle şeyler. Ve zaten ordu şeyim bayağı bir arttı benim. Diğer yerleri ittirdiğim için. Şurası, şuraya biraz fokuslandım ama. Usta ne yapıyorsanız yapın, beni karıştırmayın sadece. Şükür be. Farewell of Slavenka çalabilir belki bu sefer için. Güzel. Sonunda şu büyük paketi bitirdim ya. Büyük ama küçük, küçük ama büyük paket. Ordumuz için büyük paket. Sonunda be.
Tüfeğimiz yok <laughs> ama hala. Öyle bir sıkıntı var. Ya büyük bir ihtimalle beş birimle ben bu adamı alabilirim buradan. Buraya saldırmak yerine. Şu dört birlikle. Bir onu denesem daha iyi olabilir ya belki. Destek birliklerle. Hiç fazla bölgeye kaynak ayırmak istemiyorum çünkü. Memel'i falan da geri aldık. Yani rahatladık. Hoşlandık. Güzel. Almanya çünkü burada bunlarla uğraşıyor. Bir yandan Romanya tarafına asker göndermiştir. Göndermediyse bile sıkıntı. Şahsen ben de olsam ben de güvenmem Avusturya Macaristan. Neyse, bir dahaki videoda e, paketi bitiririz. Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Dakika otuzu bulmadan bitirmek istiyorum videoyu. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Sayonara.